Medya Baronu'na hoş geldiniz. Bu videomuzdaki konumuz mayına karşı korumalı Kirpi aracımız. Operasyonlarda devrilen araçlardan olması veya son geri dönüşlerle birlikte uyduruk olduğuna dair iddialar ortaya çıktı. Peki Kirpi aracı gerçekten uyduruk mu? Özellikleri, geri dönüş olarak yaptığı işler neler veya hakkında söylenenler doğru mu? İncelemeye başlayalım. Kirpi araçları en çok bildiğimiz zırhlı araç serilerinden biri. Medyada yapılan haberlerden ötürü sıkça görmekteyiz. Fakat özellikle Kirpi 1 hakkında eşi benzeri olmayan söylentiler bulunmakta. Dünyadaki rakiplerinden çok kötü olduğu gibi söylentiler. Hatta bu söylemleri ortaya çıkaranların kasıtlı olarak kazalarını ve patlamadan sonraki hallerini gösterdiği de bilinmekte. Bunların üzerine biz de konuya doğrudan el atalım. Bakalım Kirpi gerçekten uyduruk mu? Öncelikle bir platforma uyduruk ve kötü demek için elinizde sebepler olması gerekir. Örneğin konumuz olan zırhlı araçlar. İçindeki personeli taşıması, mayına dayanıklı olması gibi nitelikleri bulundurması gerekli. Bakım maliyetleri kabul edilebilir olup uzun ömürlü bir araç olmalı. Ek olarak yol tutuşu, stabilizasyon gibi özellikleri de zırhlı araçlarda olmazsa olmazlardan. Eğer bunların hepsi bir arada olursa tadından yenmez. Tabi tekerlekli zırhlı araç yapmak hiç de kolay değil. Bunu da göz önünde bulundurmak gerekir. Her şey geçtik, Kirpi Türkiye'nin modern zırhlı araçlarından ilki. Elbette zaafları olacaktır. Zaafı olmayan hiçbir teknolojik ürün zaten yok. Lakin zaaflarının da sınırı olması gerekli. Belli bir seviyede olmalı. Kirpi de bu doğrultuda ne kadar inkar edilse de zaafları var. Şimdi bu sorunlara girmeden önce vatanını seven biri olarak bu sorunları göreceğiz ki daha iyilerini yapabileceğiz. Biz en iyiyiz demeden önce eksiklerimiz varsa görmemiz gerekli. Yapacağımız yorumları bunun üzerinden düşünelim. İlk olarak realist şekilde göz atmak gerekirse Kirpi'nin denge sorunları, beka kabiliyeti gibi sorunları var. Ne kadar personelin hayatını kurtarsa da ayağını, bacağını kaybeden askerlerimiz mevcut. Bunlar önemli detaylar. Ayrıca dürüst olmamız da önemli. Kalkıp 1 ton mayın direnci olan araca 3 ton döşerseniz sonuç ne olur? Tabii ki parçalanır. Fakat bu noktada gördüğümüz Kirpi 1 araçlarının 1 tondan çok daha az mayına dayanıklı olduğu. Tabii bu ilk çıktığı zamanlar için kabul edilebilirdi. Yine de askerlerimizin yaralanması söz konusu.
Diğer kısım takla atma mevzusu. Bu noktada olaylara bakmamız gerekir. Birçok Kirpi 1 aracı şarapnele takılıp yüksek yerlerden yuvarlandı. Sonucunda kemeri takılı olmayan askerlerimiz şehit oldu. Üstüne araçlarda yüksek oranda dağılma ve parçalanma görüldü. Alçak noktalarda bu denli dağılma gerçekleşti. Aracımız evet bu konuda iyi değil. Koruma kafes zırhının dışında en azından gövdesinin diri kalması gerekir. Çünkü savaş zamanında işler sakin yürümez. Nerede ne olacağı tahmin edilemez. Bazen ormanın içinde, bazen tepetaklak yollardan geçmeniz gerekebilir. Yani Kirpi 1 bu konuda ne kadar sağlam bilemeyiz ama geliştirilmesi gerekli. Son kısımsa manevra kabiliyeti. Burada şöyle düşünelim, bir balık uçmaya ihtiyaç duyar mı? İşte Kirpi aracımız için de aynı şeyler geçerli. Yüksek manevra, yüksek hız gibi özelliklere sahip olması gerekmez. Onun temel görevi cepheler arası askerlerimizi mayınlardan, şarapnellerden ve ufak tefek saldırılardan korumak. O yüzden tank gibi değerlendirmek mantıksız olur. O da bunu başarmış bir aracımız. Yani bu konularda uyduruk değil diyelim ve dünyadaki zırhlı araçlarla kıyaslayalım. Bakalım sadece bizde mi böyle? İsim vererek ilerleyeceğiz. Karşısına aynı tarihlerde üretilmiş olan kaliteli bir rakibini koyalım. Tahmin edeceğiniz gibi yarışacağı adayı Amerikan Cougar. İki araç da aşağı yukarı 2007-2008 yıllarında hizmete girdi. O yüzden doğrudan kıyaslayabiliriz. Tecrübe olarak Cougar 600'den fazla mayın patlamasında personelini yaşatmayı başardı. Kirpi'de ise bu sayı net değil ancak çok geri kalmamakta. Belirli oranlarda mayına karşı korumada iki araç da eşit. Bunun dışında Cougar 15 ton civarı iken Kirpi 11-12 ton. Arada ciddi fark yok. Ve iki rakip de 6 ila 9 arası personeli tam teçhizatla taşıyabilmekte. Bunun dışında 120 santim su geçişlerinde sorun yaşamazlar. %60'a kadar da eğimlerde gidebilirler. Asıl konu zırh konusunda da Kirpi 1 yeterli durumda. Terörist saldırılara karşı gayet iyi işler çıkardı. Cougar da aynı şekilde zırh konusunda başarılı, kendisini kanıtlamış araçlardan. Ayrıca iki araç da çok sayıda kazaya uğradı. Gördüğünüz gibi Kirpi 1 çok iyi denilen Cougar'la teknik ve saha kısmında berabere sayılır. Kötü denilen ilk modern araçlarımız süper güçlerin araçlarıyla denk sayılabilir. Peki Kirpi hakkında bu iddialar ve kanıtlar nereden çıktı? Başlangıçta uyduruk mu sorusuna cevap vermiştik. Şimdi ise hakkındaki iddialara doğrudan bakacağız. Madde madde gidelim. Hepsine cevap verdikten sonra videoyu bitireceğim.
İlk iddialar arasında aracın mayına karşı korumada çok basit olduğu ve araca ait patlamaların videolarının sunulması var. Öncelikle bu videoların hepsinde toz dumandan aracın akıbeti gözükmemekte. Zaten en ufak mayında da durum böyledir. Ayrıca motor zırhının bile havaya uçtuğu görülmekte. Açıklamak gerekirse motor zırhı ve kısmı çok zayıf noktalardır. Yani havaya uçması gayet doğal. Esas koruması gereken kısım şoför ve yolcuları. O kısımlar çoğu zaman sağlam kaldı. Böyle bir durumda hayatını kaybedenler genellikle kemerini takmayıp oluşan basınçla çarpma sonucu şehit olan askerlerimiz. İkinci iddiamızsa uçurumdan yuvarlanıp ortadan ikiye bölünen kirpiler. Öncelikle bilelim ki sivil araçlar bile gövdesi bagaja girmesine rağmen genel olarak uçurumlardan tek parça çıkar. Tabi diyelim ki bu farklı, ağır bir zırhlı araç. Lakin iddia edildiği gibi kopup iki parçaya ayrılması mümkün değil. Açıklaması Suriye'deki patlamaların boyutlarını görüyoruz. 3-5 ton patlayıcı döşemişlerdir. Veya anti-tank mayınları aracımızı bu hale getirmiştir. Son iddia ise kirpilerin RPG roketiyle patates olmaları. Bunun üzerine fazla yorum yapmaya gerek yok ancak teknik kısma kadar girelim. RPG roketiyle imha olmayan Kirpi muadili araç yok. Bu araçların amacı personel taşımak, savaşmak değil. Bunları geride bıraksak bile tankların birçoğu arka kısmından RPG ile yok oldu. Durumun ciddiyetini siz düşünün. Özellikle bu konuda çok fazla propaganda yapıldı ve insanların birçoğu da savunma sanayinden haberi olmadığından iddialara sıcak baktı. Hele ki bunun üstüne Kirpi birlerde silah kulesi olmadığından savunmasız bile dendi. Tekrar söylüyorum, dünyada o tarihte yapılan bir tane araçta tam otomatik kule yok. Şu anki yapılan araçların da birazında yok. İstenirse üstünde bulunan kalkanı ve araç içi deliklerden müdahale yapılabilir. Zaten görevleri de bu yönde değil diyelim ve videoyu bitirelim. Sonuç olarak Kirpi bir aracımız. Kullanıcısının memnun kaldığı, görevini yapan, yapıldığı yıla göre uyduruk olmayan bir zırhlı araç. Bu iddiaların çoğu karalamak için yapılmış. Araştırarak doğru olup olmadığını görebilirsiniz. Sadece aracımızın bazı zaafları vardı ve şimdi geliştirilerek bunlar da kapatılacak. Kirpi 2 aracımızın ortaya çıkmasının en büyük sebeplerinden biri bu. Geldik videonun sonuna. Bu arada dostlar, kanala ait Discord sunucumuza hepinizi bekliyoruz. Bizimle doğrudan iletişime geçebilirsiniz. Linkler açıklama ve yorum kısmında. Videoyu beğenerek bu emeğe karşılık verebilir, abone olarak da yeni videoların takibini daha kolay sağlayabilirsiniz. Herkese mutlu günler diliyorum. Görüşmek üzere.